İzmir'de CHP'li Büyükşehir Belediyesi suya Haziran ayında %23,7 oranında zam yaptı.
Son derece güvenilir.
Yeni tarifelere göre İzmirliler 0-10 metreküp kullanımlarda 10 lira 22 kuruş, 11 ile 20 metreküp kullanımda 12 lira 16 kuruş, 21 metreküp ve daha fazla kullanımlarda ise 22 lira 78 kuruş su bedeli ödeyecek.
Biz de zamanla bunları çekiyoruz.
CHP'li Tunç Soyer'in yönetimindeki İzmir Büyükşehir Belediyesi su zammını otomatik olarak aylık üfe oranına bağlamıştı. Haziran ayında yapılan su zammı TÜİK'in açıkladığı üfe oranı olan 6,77'nin neredeyse 3 katından fazla oldu.
Koy bakalım abi. Suyumuzdan içelim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi yeni zam oranı ile beraber 2022 yılının Ocak ayından bu